P H D Akademi. İngilizce öğrenmek artık çok kolay.
Yeniden merhaba arkadaşlar. Siteye kaydolduk. Şimdi ne yapacağız diye düşünüyorsanız ilk başta dosyalar menümüz var. Dosyalar menüsüne gelelim ve tıklayalım. Burada benim öğretimimiz boyunca size vereceğim dosyalar var. P D F şeklinde çoğunluğu, Word, Excel'de var. İlk önce eğer Level birden başlayacaksanız şurada Level bir öğretim süreci var. Adım adım ne yapacağımızı böyle kısa kısa anlattığım bir Excel dosyası indirirseniz olur. Ve daha sonra Level bir, Level bir kelime listesi de Level bir kitabını indirmeniz gerekiyor. Yalnız burada genelde öğrenciler girdiğinde hemen hepsini indirmeye kalkıyorlar. Bence buna hiç gerek yok. Zaten burada fazladan indirip baktığınız her şeyi zihninizi meşgul edecektir. Allah nasıl bitecek bunlar korkusu oluşacaktır. O yüzden adım adım isterseniz hepsini gönderebilirim zaten. Benim için hiçbir sakıncası yok ama gözünüzü korkutmaya gerek yok. Level, level bir kelime listesi ve Level bir kitabı indirseniz, ayrıca şuradaki Level bir öğrenim öğretim sürecini indirseniz yeterli. Bunun dışında genelde benden düzensiz fiillerin listesini istiyorlar. Düzensiz fiiller listesini de buradan indirebilirsiniz. Geriye kalanları bu aşamada, hani Level bir aşamasındaysanız bu kadar yeterli. Daha sonra aşama aşama ilerledikçe zaten ben size şunu indirin, şunu yapın, bunu indirin, bunu yapın diyeceğim.